Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Berkay'ın <laughs> Berkay'ın doğum günü. Ve bu da Berkay'ın pastası. Berkay'ın yeğeni, yeğesini ama Berkaycık yedi orada. Burada Steve vardı. Ve bir tane de T N T vardı. Berkay diyecek T N T'yi yuttu gitti. Bunlar da Berkay'ın hediyeleri. Bir tane de ha burada. Bir tane de Minecraft kitap var. Onu ben Berkay'a okuyacağım, değil mi? Arkadaşlar Berkay'ın neden burada saklandığını söyleyeyim size. Çünkü kuaföre gideceğiz. Berkaycık senin saçın uzadı ama birazcık kestirmemiz lazım.
Ama korkuyorum.
Ben yanında olacağım. Benim kucağıma oturursun.
Korkuyorum.
İşte böyle şimdi Berkay'ı birazcık daha ısındıracağım kuaföre ve öyle gideceğiz şimdi.
Ama ne?
Burada da Berkay'ı videosunda yıkıyoruz. İlk banyosu Berkay'ın burada. Ama bak yakında doğum günün olacak. Onun için yapacağız. Güzel görünmek için. Sen her zaman güzelsin de biraz daha güzel olacaksın onu yapınca, tamam mı? Bebeğim hadi lütfen. Bak benim kucağımda oturursun. <laughs> Berkay, Berkay sonra ise dondurma alırız. Dondurmalı pasta yaparız. Olur mu? Bebeğim olur mu? Berkay hadi gel. Arkadaşlar ben şimdi Berkay'ı ikna etmeye çalışıyorum. Berkay ben, sen benim kucağımda olacaksın, tamam mı? Ben seni sımsıkı tutacağım. Acıyınca bana dokunursun, tamam mı? Ben dur derim kuaföre. Ama acımaz ki zaten.
Korkma, niye korkuyorsun sen?
Bakmayacağım.
Tamam bakma bakma.
Bakma.
Berkay çık. Berkaycık dur, kıpırdama. Arkadaşlar şimdi Berkay ben bana bunu söyledi. Her şey bitti. Şu an çekiniyor çünkü saçını beğenmedi. Ondan dolayı böyle yürüyoruz biz. Ve saçını uzun istiyor. Yani uzatacağız saçını ve bundan sonra saçını uzun modellerle yapacağız, değil mi? Uzun olacak saçın.
Ya ne
Tamam sevmiyorsun. Uzayacak, merak etme. Böyle. Berkay'ın saçı zaten çok hızlı uzuyor arkadaşlar. Hemencik uzuyor. <laughs> <laughs> Arkadaşlar biz eve geldik. Berkay'ın morali artık daha çok düzeldi değil mi?
Uyu.
Berkay şimdi oyun oynamak istiyor. Berkay şimdi saçının çok hızlı, hızlı uzamasını istiyor değil mi?
Uyu.
<laughs> Arkadaşlar böyle. Şimdi ise biz dışarı çıkacağız. Ondan dolayı Berkay şapkayı giydi. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay. Berkay bay bay yap.
Bye bye.
Berkay, Berkay hadi gel arkadaşlara saçını göster.
Kiri.
Hoppa. Dur dur düzelteyim biraz. Arkadaşlar bakın bu da Berkay'ın saçı böyle oldu.
Çok geçti.
Berkay çok kestik diyor. Evet evet çok kestik. Tamam. Arkadaşlar tekrar sizi çok öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.